Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer saat 13.45'te canlı yayında olacak. Peki hangi kanalda olacak ve ne gibi kararlar, ne gibi açıklamalar gelebilir? Açık öğretim listesiyle alakalı veya sınıfta kalmayla alakalı açıklamalar gelir mi? Ayrıntılarıyla aktaracağız ama canlı yayın bitti, biz sizlere hemen aktaracağız ne varsa. O nedenle hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Kanal 7 ekranlarında saat 13.45'te canlı yayında olacak ve bu canlı yayının bir diğer önemi ise sosyal medya üzerine sorularını yanıtlamak. Yani sosyal medyada neler dönüyor? Gerek şu anda biliyorsunuz açık öğretim lisesi sınavları dönüyor. Gerek şu anda sınıfta kalmayla alakalı durumlar dönüyor. Yani bunların üzerine Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de açıklamada bulunabilir. Özellikle hem sınıfta kalma hem de açık öğretim listesi. Bu iki konuda şu anda çok kritik. Yani açık öğretim listesinde neden açıklama gelmedi? Veya Temmuz sınavı ne olur? Akıbet ne olur? Bununla da bir alakalı açıklama bekleniyor mu? Evet, bekleniyor. Bununla birlikte sınıfta kalma, yani bu öğrenciler sınıfı geçecek mi? Sorumluluk eklenen öğrenciler sınıfı geçecek mi? Yoksa bu sene sadece 12'ler mi sınıfı geçecek? Bununla alakalı da artık net bir açıklamada yapılması bekleniyor Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den. Umarız güzel bir açıklama gelir ve umarız sizlerin de istediği gibi bir şekilde açıklama gelir. Bizlerin de isteği bu şekilde. Ama şunu da belirtelim. Canlı yayın bittiği gibi hemen sizleri bilgilendireceğiz. Ama dediğimiz gibi gerek sınıfta kalma ve gerek daha birçok konu, yani sadece sınıfta kalma veya AÖL değil, daha birçok konuyla alakalı yine açıklama gelebilir. Bizler de sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Unutmayın, saat 13.45'te Kanal 7 ekranlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.